Çok güzel şu ya ağaç. İsmini unuttum da. Çok güzel kokuyor. Gene dün akşam geldiğimiz yere park ettik. Gene ödemiyoruz. Çünkü cumartesileri ikiye kadar ödüyormuşsun değil mi? Gene ödemiyoruz.
Evet, saat iki buçuk ödemiyoruz. Bedava park.
Bitmiş. Şu deniz orku için geril, gelinir. Çok güzel, çok zevk alıyoruz şu an. Mükemmel. Çok hoş. Şu ağaç deminki ağaçtan. Şimdi buranın güzelliğinden sonra git Avusturya'daki dağdaki evinde kar küre evden çıkmak için. Hiç olacak iş mi yani? Hiç olacak iş mi? Düşen bir sütun var mesela. Hani bunları kaldırıp dikip de üzerine yapmak yerine düşenlerin üzerine direkt böyle çıkma yapmışlar. Bilmiyorum ne kadar <gasps> değerini korumuş oluyor bu şekilde. Başpiskopos Donatus'un ismini taşıyor bu kilise. Oradan almış ismini. Ve böyle yuvarlak yapısıyla çok fazla Avrupa'da göremeyeceğiniz bir tipe, tipe sahip. Orada kelepçeler takmışlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu yuvarlak kubbeli kilise yani katedralle birleşik. Birleşik olduğu katedral de bu. Az evvel dışarıdan çektiğim. Yine olmaması gereken şeyler bu ya. Millet buraya ismini falan yazmış. Ne kötü ya. Mesela şu sütun yamuk duruyor. Kelepçe var bir tane orada ama. O giderse ne olur? Felaket olur değil mi? Restoredeki rezillikte son nokta. İçine kiremit mi sokuşturmuşlar orada?
Artık bir şeyle doldurmaya çalışmışlar diye kapatmışlar yani.
Çok kötü gerçekten.
Bence buraya sonra sıvamışlar.
Olacak işte.
Sıvada dökülünce yaptıkları pislik ortaya çıkıyor yani.
<laughs> Çok kötü gerçekten.
Bu da olmaz yani. Diyelim ki bir yerde depremden bir şey çöktü, tamam mı?
Hı hı.
Sütunlar devrildi. O eski Roma sütunları şuradaki gibi.
Evet.
Doğru, eksik parçaları, molozlaşmış parçaları olabilir. Onu alırsın gene kaldırırsın eski orijinali gibi. Ondan sonra bir kısmı eksiktir. O eksik kısmı doldurursun ama orijinal tipini verirsin. Bunlar yıkılmış sütunların üzerine oradan dökülen taşları toplamışlar. Gene üzerine şey çekmişler. <laughs> Sütunlar yan duruyor. Benim garibime gidiyor. Yani bu yan duran sütun olunca bir şey, ben anlamadım zaten olduğunu ama burada bir şeyin ters gittiğini anladım.
Evet, çok acayip.
Tabii inşaatçı olunca da bunları direkt ilk gördüğüm şey bunlar da yani dışarıdan gördüm.
Doğru. Hı hı.
Burada bir şeyin doğru gitmediğini. Şimdi anladım. Yani sözde restore edilmiş burası.
Evet.
Ama bu restorasyonda da hep belirli birliklerden paralar geliyor. Öyle yapıyorlar. Bunlar paraları indirmişler.
Hı.
Ahmet, Mehmet burada iki dakikada restore etmiş.
Bitmiş yapmış.
Bitmiş yapmış yani. Yapacak bir şey yok.
Evet, ilk defa ben de böyle bu kadar özensiz bir şey gördüm.
Orijinalini görmek ister.
Bunları kullanabilirlerdi hatta.
İşte. Hepsini kullanabilirler.
Hepsinin üstüne. Yani gerçekten çok tuhaf.
Hiçbirini kullanmamışlar. Öyle bırakmışlar. Üzerine taş yapmışlar. Resmen. Bak mesela şu yıkılmıştır, eksik ya.
Evet.
Üzerini tamamlarsın ama bak ortada yapmışlar, biraz kapatmışlar, görüyor musun?
Tabii. Hı hı.
Tam bu orijinalini elinden geldiğince yaptım. Bu tamam. Ama he, ama bu olmaz.
Şunda da öyle var.
Bu ne ya? Yani yatmış şeyin üzerine.
Evet.
He yavrum he. Ama kötülemek istemiyorum. Ben beğendim Zadar'ı gene de ama yazık yani.
Güzel, evet. Evet.
Üzüldüm yani. Düğün var galiba gene. Katılalım mı? Biz alıştık düğünlere.
Ay yok, istemem. Hayır, çok yetti bana o.
Masalar hazır orada.
Oraya bağlı olan katedral ama buraya ayrıyeten para alıyorlar. Burası çok sıkışık. Düşünmemeye çalışıyorum çünkü sevmiyorum ben böyle yerleri. Hiç sevmiyorum böyle dar yerleri.
Parmak çarpma, çarpma taşa beni acıtır.
Aşırı dar. Şimdi buradan yukarıdan güzel bir görüntü olması için kişi başı dört euro sadece. Çünkü kaç merdivene vermiş oluyorsun. Döne döne çıkıyorsun. İlk defa bir yerde bu kadar çok merdiven, bu kadar yukarıya ve tek başımıza guide olmadan çıkıyoruz. Bayağı yüksekteyiz. Az evvel girdiğimiz yapının üstten görüntüsü. Osmanlı piramidi. Ay piramidi, piramidi ne ya?
Piramit değil, Osmanlılar piramit yapmadı.
Demin benim yürüdüğüm yer. Bütün merdivenler totalde iki yüz üç tane.
Sokaktan itibaren.
Şu sokaktaki merdivenler dahil.
Yani şu sokak merdiveninden itibaren iki yüz üç merd basamak saydım.
Ona göre yani kendiniz hazırlayın.
Gayet güzel. Atmosfer çok güzel. Keyfimiz yerinde.
Manzara güzel ya.
Buradan da gelen geçeni <laughs> istiyoruz. Şaraplar yanımızda, balığımız geliyor şimdi. Oh, bir çupra bir levrek. levrek.
Oh, kızartma değil mi?
Şükürler olsun. Ha?
Cızbız geliyor değil mi?
<laughs> Cızbız değil. Grill, ızgara.
Izgara geliyor. Balıklar ızgara.
Ve zeytinyağı. En önemli şey. Zeytinyağı bir, şarap iki. Bu e, çupra file. Bu da levrek. Izgara. Çok tatlı bir sunumda ekmek getirdiler. Mısır ekmeği ve koyu ekmek. Şöyle söyleyeyim. Şu bir, bir bu kadar daha böyle ince bir et var. Bu şekilde yirmi iki euro bu. Yani çok uygun mu emin olamadım şu an aslında. Böyle şey koktu. Parmesan mı koktu? Ne koktu? Tarihi taş parçaları böyle zeminlerde görebiliyorsunuz. Şurada da var. Çocuğun bisiklete bindiği yer var ya, oralarda da var. Gel bakalım anne.
Türk yürüyüşü. Devamlı önden rüzgar esiyor yine.
Fıstık ağacı çok güzel. Burada böyle çok fazla yürüme parkı var. Böyle büyük bir yürüyüş parkı var. Sonra orada başka bir fıstık canlı yürüyüş parkı var. Burada da mı park varmış? Evet.
Ya her yer park burası, anlamadım.
Her yer park, evet. Çok.
Yani şöyle şehir olup da yeşilliğini böyle güzel koruyan yerler olduğu zaman çok hoşuma gidiyor.
Evet, burası demek ki e, tarihi açıdan değil ama yeşillik açısından önde.
Ama birkaç toki de güzel yakışırdı buraya.
<laughs> Kesişmiş gibi. Bak ne güzel oturma yeri. Bunlar gerçekten tarihi eser. Parkta mezar buldum.
Rahat diyor işte.
Hı? Şaka gibi burada da düğün var ya. Düğün var burada.
Ha, doğru. Mont. Mont muydu?
Evet, evet.
Gene düğüncüler geldi. Üf, nasıl kokuyor. Kesin burada resim sür- resim çekmek için yaptılar bunu. Herkesi duman altı yaptılar ya.
Tamam anladık, evleniyorlar. Tamam anladık. Bu güneşin batışı değil, bu güneşin kaçışı. Düğüncüler geliyor da kaçıyor.
Düğüncüler.
<laughs> Düğüncü değil.
Seyyar düğüncü.
Bunlar duyurulmadan evleniyorlar burada ya. Çok da eğleniyor la la diye.
Bana bak, bunlar bizi Avusturya'ya kadar takip etmez. <laughs> Ay.
Bir de dans etmesini bilmiyorlar.
Aa.
Hareket şeyi yok. Yani oraya şey koysan, neden o gölgelik mi deniliyor şeye, rüzgarı estirsen ay korkuluk biraz rüzgar vereceksin, tam bunlar gibi dans ediyorlar.
Korkuluk. <laughs> Of. Ay. Güneş saati. Ee, solar şeyler var, ışıklar var içinde. Bütün gün güneşin enerjisiyle doluyor. Güneş battıktan bir müddet sonra da oyun alanı gibi oluyor. Rengarenk ışıklar yanıyor. O dün akşam parlayan güzel yer. Gündüz gündüz. Bugün böyle large large takılmak istiyoruz.
Şu bahçeyi gezmek istiyorduk. Şu
Çok güzel burada park ve bahçeler var. <laughs> Yani çok güzel parklar var. Parklara önem veriyorlar. Mesela parkta yürüyorsun, yürüyüş yaparken bir tane mezar falan böyle. Bakın çiçeklerin güzelliğine bakın. Oh, mis gibi kokuyor. Bu havadan sonra bizim oraya gitmek çok kolay olmayacak ama şimdi bizde de e, şey başlıyor. Çok güzel çiçek kokularının olduğu bahar mevsimi. O Heidi'nin dağlarının, yaylalarının en güzel mevsimini yerim şimdi ben. Yaşayacağımız bir döneme giriyoruz şey, Avusturya'da da.
evet, baharı güzeldi.
Bizim orada bahar çok güzel oluyor. Çiçeklerin kokusu falan mükemmel oluyor. Ateş böcekleri çıkıyor. Bahçemizde şarap içiyoruz şeyde, gazeboda. Bayağı zevkli oluyor yani. Ne yapıyorsun oradan? Çiçek mi kokluyorsun sen? Çiçek mi kokluyorsun bir tanem?
Dieser Park wurde von den K O K-Truppen, yani K O K diye bir askeri ordusu varmış Avusturyalıların. Bu, bu topraklar önceden Avusturya Macar birleşik olduğu dönemler buralar, yani Pula, Mula buralara kadar onların da Adriya Denizi.
Hı.
O zamanlar bu park yapılmış ve birçok şeyler de yapılmış. Yani Hırvatlar da bunu sadece ayakta tutmuşlar ya da Yugoslavya diyeyim. Yoksa onlar gelip de böyle güzel bir park yapabileceklerini düşünmüyorum şu anda. E, genelde başkaları tarihte yapılan başka yerleri ayakta tutmakta. Bir de biliyorsun bir sütunlu bir yer vardı yıkıldı. Nasıl da oraya yaptıklarını da gördüm. Yani derme çatma.
Hı hı. Çok kötüydü.
Çok kötüydü.
<laughs>
Yani bir yeri bir Almanya ile Avusturya ile falan değdiği zaman güzel oluyor ve ta, kaç iki yüz yıl geçmiş aradan halen güzelliğini koruyor.
Çünkü pretsizle çalışıyorlar. Yani titiz, güzel olması gerektiği gibi ve değer vererek, e, tarihi değerini mümkünce kaybetmemesini sağlayarak.
Evet. İyi ki de yazmışlar mesela bunları.
Evet.
Buraya da anlıyoruz neyin ne olduğunu.
Hı hı. Yok yani biz Hırvatistan'ı ve insanlarını seviyoruz ama bunlar da gerçekler yani. O geçen gittiğimiz dünkü şey yani felaketti yani. Katastroftu.
Ya aslında ben İtalya'yı çok seviyorum ama İtalya'da şundan çok rahatsız oluyorum. Oradaki hani durmadan sana bir şey satmak isteyenler falan var ya, Kuba'daki gibi.
Evet.
Yani şu anda şurada ben rahat yürüyemezdim. Çok, genelde koluna bir şey takıyorlar bilmem ne. Tamam anlıyorum. Maddi durumları var. Anlayış göstermek lazım. Ama ben de tatile geliyorum. kırk yılın bunlarla savaş veriyorum.
İlk İtalya'ya gittiğimizde sizin için bunu gerçekten bir defa çekeriz ki muhakkak çekimlerimize girmiştir ya da biz kesmişizdir.
Evet.
Ee, siyahi kişiler, kayıtsız gelen siyahi kişiler bilimum şeyler satmaya çalışıyor.
Evet.
Sen orada bikininle yatıyorsun kocanla bilmem ne neyse işte tek başına yatabilirsin fark etmez. Yani, e, dakikada birkaç kişi geçiyor ve sürekli yani gerçekten aşırı derecede rahatsız edici bir şey. Ve plajların, e, trajikomik olanı, bak trajikomik olanı söylüyorum. Plajların başında bakın fıstık canım. Plajların başında da, e, tabelalar asmışlar. Tabelalarda şöyle, e, bir şey irdeleniyor. E, kesinlikle buraya size havlu, çanta, bilmem ne vesaire satmaya gelen kişilerden almayınız. Almak yasaktır. Hadi ya, almak yasak diyorsun oraya koy. Ama o insanların oraya girip para verip orada eşimle yattığım yerde gelip sürekli beni rahatsız etmesi, taciz etmesi yasak değil. Ona engel olsan, yani İtalya, Lignano özellikle bayağı ünlü bir yer. E, Bodrum'u gibi düşünün. E, biz orası çok yakın diye bir buçuk iki saat sürüyor basınca. Oraya çok gidiyoruz. Yani İtalya'da ev almak ya da hani, e, daha sonra belki yaşamak, bir kısım, birkaç ay geçirmek senede, e, sırf bu bakımdan bizim için tamamen imkansız hale aldı yani.
Ama son kokuyor.
Ve bu Hırvatistan'da öyle rahatsız eden sizi, e, dilenci kılıklı kişiler yok.
Ben şöyle düşünüyorum.
Bu çok önemli bir şey.
Bir şey daha söyleyeceğim. Yani Hırvatistan'ı diyeceksiniz niye Hırvatistan'ı tercih ediyorsun? Hırvatistan denizi çok güzel.
Denizi her şeyde şimdi kadar güzel.
Çok temiz, çok güzel. Ee, hırsızlık olayı gibi bu tür şeyler güvenlik açısından iyi. Her yerde vardır ama Güvenli bir yer. İkincisi de kimse sana zoraki bir şey satmak istiyor. Çünkü buranın ağırlıklı yabancıları Hintliler falan yani.
Benim mesela Almanya'dayken böyle grup halinde geziyorduk Dortmund'dayken. Ve e, siyahi arkadaşlarımız da vardı arkadaş grubumuzda. on beş kişilik falan gruplar halinde geziyorduk. Ve diskoya girecektik. Kapıcılardan biri de Türktü. Zaten gözümden anlıyorsun. Türk Türkiye anlıyor. Onlar da beni anlıyor. Bir şekilde bir şey anlıyoruz. Birbirimizi hissediyoruz. O hariç herkes girebilirdi. Ben de kafam biraz iyiydi orada. Ha, Türkiye direkt çöktüm o kapıcı çocuğa. Utanmıyor musunuz böyle bir şey yapmaya? Ben niye yaptığınızı anlamıyor muyum falan. Ee, hiçbirimiz girmiyoruz dedik, girmedik. Yani maalesef siyahilere hala ırkçılık var. Ama de, demin söylediğim şey bambaşka bir tema yani. Kayıtsız girmiş olan kişiler bizim parayla girdiğimiz plajlarda bizi dakikada birkaç kişi olmak üzere sürekli değişik değişik e, yasa dışı ürünler satmaya çalışarak rahatsız ediyor. Ve İtalya'da bununla ilgili bulduğu çözüm, lütfen bu kişilerden almayın, yasak diyor hatta. Bir de ben ceza vereceğim. Yani her adım başı kayıtsız kişiler var ve çok rahatsız ediyorlar. Bu ne böyle, şaka mı bu? Yani şimdi Hırvatistan hakkında güzel şey söylerken neden? <laughs> Ya bu güzel bir şey değil tabii.
Yani birileri akşamdan içmiş, pisliğini de bırakmış.
Ya. Abuk sabuk insan her yerde var da e, çok da yok yani, toplayacaklardır onu.
Yani çöp var ama aşırı değil.
Muhakkak. İşte bak şunlar çok iyi geliyor belime. Uzun, doktor da söyledi onu bana. Doğru yoldayım. Yani uzun vadede şu sırf sallanın, hiçbir şey yapmayın.
Evet.
Bizim
Biz galiba surun üstündeyiz gibi. O, o yüksek bunun üstü böyle demek ki.
surun üstünde miyiz? Ha, olabilir.
Yol yapmışlar yani. Bayağı geniş bir duvar. Yol şeklinde.
Bu da yürüme, yürüme yol sohbeti.
Evet.
Yaya sohbeti. <laughs>
Bak burada halat yapmışlar. Spor için herhalde.
Ha evet.
Altta aşağı.
Yapayım mı? Vallahi yaparım ha.
Orada da halat var bak.
Tutunabilirim. Ama düşersem oram buram kırılır.
Kaç halat var burada?
Hiç gerek yok ya. Öyle bir kız var da YouTuber, Avusturyalı kızcağız düştü. Ay çok kötü şeyler yaşadı. Neyse boş ver onu. Canımın içi ağaçlar bak. İtalya'da da var bunlar. Kendimi çok iyi hissediyorum bu bitki örtüsüne geçtiğim zaman.
O zaman her yerde ücretsiz internet var.
Buranın çok büyük pozitif yanları bu. Park genelde bedava ki park hele böyle büyük yerlerde hep para vermek zorundasındır. Biz ufacık yerde bile bak anlatıyorum. Eczaneden ilaç alırken para veriyorum ya. Ceza kesiyor. Bekliyor adam orada. Hani bir illa bir elli kuruş bir, bir euro atacaksın. İki dakikalık eczaneden ilaç alacaksın. İki dakika bile sürmüyor ama ödeme yapıyorsun.
Böyle bak surun burada hissediyorsun. Burası o duvar. E, eski şehrin işte koruma surları.
Hı hı.
Yüksekteyiz şu anda. Bayağı yüksek yani.
Evet.
on beş yirmi metre var burası ya da otuz metre.
Tenis kortu falan var şurada. Yani burada park yeri olayı süper, o bedava olması bu kadar kalabalık bir yerde ve e, şehirde bedava internet var. Bu da çok büyük bir artı.
Sıcakta da serin serin gezebilirsin buraya.
Çok iyi oluyor evet.
Gölgelik içerisinde.
Tatlışına bak, akıllıya bak sen. Akıllı kumkumaya bak.
Kapmış bir şey yiyor.
Ne yiyorsun sen bir tane? Paylaşır mısın mamamdan? Paylaşsın.
Oh.
Oh, yesin tamam yesin.
Rahat yesin.
Mesela bu saatlerde buralarda dolaşıp takılıp şehrin e, merkezi bile olsa çok küçük daraltıyorlar sokakları. Sıcak ülkelerde serinliği muhafaza etmek adına yapılan yapı sistemi.
Her yer gölge olsun diye.
Hava serinleştikçe daha açık alanlara doğru kayabilirsin. Her yerin kendine has güzelliği var. Nasıl ki her insanın kendine has eksi ve artıları var. Hiçbir şey dört dörtlük değil. Şimdi burada yaşıyor olsak da başka şeylerden şikayet etmeye başlayacağız. Türkiye'de yaşıyorsak hakeza öyle. Avusturya'da yaşıyoruz. <laughs> O yüzden şimdi orayla yok deniz yok, yok bilmem ne. Öyle işte insanoğlunun yapısı bu. Ama şu da bir gerçek ki bizim geldiğimiz ülke belli. Deniz bizim için olmazsa olmaz. Yani Türkiye'de İstanbul'da yaşayıp yüzmeyi bilmeyen kişiler de var. O da bir istisnai durum bence ama denizin de sevilmeyeceğini düşünemiyorum. <gasps> Ben seni, ben seni ısırayım mı yiyeyim mi? Ne yapayım? Ama buradaki... Efendim? Tam anlayamadım seni. Pis, pis, pis. Ay canı güzeli. Hiç yüz vermiyor bunlar insana. Pis, pis, pis. Bunlar da buranın karakteristik büyük yapraklı bitkileri. Mesela Sapanca'dakiler daha kocamandır böyle.
Bitkileri değmeden yiyor.
Kentiya yaprağı gibi. Burada da böyle bir yapısı var demek ki. Bizim arkadaşımızın müteahhit biri var, Oğuz'un tanıdığı da onun kız, küçük kız çocuğu on üç on dört yaşında kene aşısından sonra şeker hasta, hastası oldu. Yani şu aşıları da artık bilmiyorum ne kadar güvenmek lazım. Biz de üç tane BioNTech çaktırmıştık falan filan, uzun hikaye de. Aşı yanlısı olmamıza rağmen artık kimseye güvenmiyorum.
Artık güvenemiyorum.
Evet aynen.
Çünkü tıp aynı zamanda ticarethane olduğu için.
Aynen onu biz gözden kaçırdık.
Yani biz de onların müşterileriyiz, hastaları değiliz.
Ya şimdi, şimdi bu konuşmanın altına aşıyı savunan ve aşıyı savunmayan kim olursa olsun ikisi de bizdendir.
Müşteri gibi görüyorlar.
Çünkü biz de bilmiyoruz.
Evet.
Hani yaptırdık evet doğru ama üç tane ben üç tane bütün ailemiz de yaptırdı yani.
E arada bir derede kaldık, evet.
Genci yaşlısı. Yani ama çok içim rahat olduğunu söylersem yalan olmuş olur. Ha, yaptırmış olmamız mı iyiydi kötüydü onu da asla bilemeyeceğiz yani. Ama çok iyi kesinlikle falan diye de gitmiyorum artık yani. Hani. Ama Fenerbahçe Parkı kadar güzel değil. Bir de deniz kenarında park olması lazım tabii de.
Bak yine bir tane şey kuyu. Kuyunun şeyine baksana.
Ha?
Nasıl bir kuyu, su kuyusu yapmışlar. Ha burası kesin havuz mavuz da önceden sulandırılmış, görüyor musun?
Evet.
Bir havuzluk vardı bence burada önce.
Çok bakımlı değil ama değil mi park olur?
Ama çok eski olduğu için bakımlı değil. Şu an kullanılmıyordu. Ama bu iki yüz yıl önce kim bilir kullanılıyordu kesin buralar.
Yani değişik bir olay.
Hı hı. Hayır mesela Fenerbahçe Parkı sürekli bakımlı deniz kenarında tabii benim o beklentilerimi yükseltiyor. Ben oralarda büyüdüğüm için parkları da öyle kıyaslıyorum. İnsan gördüğü en güzel şeyle kıyaslıyor. Onun üzerine gördüğü o sınıftaki herhangi bir yere. Gayet anlaşılabilir bir şey. İşte mükemmel kokan çiçekler. Çok güzel kokuyor ya. O kadar güzel kokuyor ki. Kopartmayalım, yaşasın. Yerler çok iyi. Aa, saçım açılmış. Tokamı da kaybetmişim. Şimdi gölgeden fark ettim. Hay Allah. Neyse.
Var mı lastik yok bir şey?
Ya bu arada nasıl açılmış?
Burada tokacıdan alırız.
Örmüştüm ya. Hayır. Dün bir tane tokamda o yukarıya çıkmıştık en tepesine ya. Hani iki yüz üç tane merdiven çıkıyorsun ya durmadan. Sigara içmeyince kolay oluyor. <laughs> Ee, orada uçtu toka ama gene de şükrettim. İyi ki herhangi başka daha kıymetli bir şeyim uçmadı yani. Telefonum mesela.
Burası da en eski limanı. Zamanla tarihte buraya geliyor.
Evet.
Yelkenli tarihi gemiler iki yüz önlü. Burası ilk limanı gibi. Zaten korunaklı oluşundan belli. Yani denizden buraya açılıp mallarını verip oradan da Eskişehir'e dağılım yapılıyordu.
Evet.
Bunlar da daha Roma'dan kalma şeyler. Yani çok eski bir yer burası da. Hani e, e, Doğu Roma, Batı Roma olayı vardı ya.
Hı hı. Hı hı.
E, o olay burası Doğu ya da Batı Roma, tam emin değilim. İkisi çünkü tam sınır bölge. Bunlar eski surlar.
Pis zaten. Hı hı.
Öyle.
Teknelerin bağlı olduğu pis olur.
Bu Game of Thrones'un çekildiği e, bölgeye gidecektik. Burada bir çekildi zaten, bu bölgede çekildi hep Game of Thrones. Ama bir saat yol sürecekti. Bugünümüzde öyle harcamak istemedim.
Gerek yok diye düşündüm.
Gene söylüyoruz, bir daha gelir miyiz Hırvatistan'a bilmiyorum. Gelmeyeceğiz dedik. Bu sefer de düğün yüzünden geldik buraya. Arkadaşım evlendi.
Gelmeyeceğiz demeyelim de gerçekten gelmeyelim artık bence başka. Dünya sürekli aynı ülkeyi gezmek için biraz fazla küçük.
Ama buradan buraya geçelim.
Her şehrinde gezemeyiz.
Limanın temizliğine baksana.
Evet. Ki o kadar şey bağlı.
Yani balıklara bak. Balıklar gözüküyor içinde. Ne kadar temiz. Ya bunu nasıl yapıyor Hırvatlar? Suları nasıl bu kadar temiz kalabiliyor bilmiyorum. Kanalizasyonu denize mi akıtmıyor? Oradan bile girilir suya yani.
Burası da güzel. Tavsiye ediyoruz.
Fiyatları uygun.
Fiyatları da uygun. Şu mesela iki euro.
üç euro bu. sıfır beşlik bira.
üç euro. Yani şimdiye kadar hep bardak başı yedi euro para veriyorduk. Böyle köpekleri de var içeride, çok tatlı. O da çok büyük bir artı tabii hayvanseverler.
Evet.
Çok güzel. Genç çocuklar çalışıyor. Bir tanesi Almanya'da okumuş üniversiteyi, çok iyi Almanca konuşuyor. Bize servis yapan çocuk. Şöyle. Acayip sıcak çünkü. Şu an gezemeyeceğimiz için. Burada oturuyoruz.
Mesela şu karşıda içsen şunu kesin yedi euro ödersin. Şurada içiyorsun. Biraz şu geride.
Evet.
Hem çoluk çocuk sesi de daha az geliyor buraya.
Aynen.
Ee, üç euro.
Özellikle Türk parasıyla geliyorsanız fiyatlar çok önemli.
Evet.
Sonuçta bir euro şu an itibariyle otuz dört virgül elli kuruş olmuş. Bäckerei. İspanyollar var, çok şey konuşuyorlar. Bakın burası fırın. Böyle oturacak yer var. Bu pizza.
Pizza.
Bir de bak
Burada büyük boy ıspanaklı börek dedi baklava ama baklava çok değişik böyle bayağı şerbetli merbetli.
bir de baklava dediler. Baklavaymış. <laughs> Çok iyi.
Ne iki içecek ne kadar ödedik?
Büyük bir pizza.
on iki euro muydu?
on iki euro. Her şeye, her şeye.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
İçecekler daha iki euro ama mesela ıspanaklı börek kocaman. Bu da bayağı büyük. İkiye katlamıştı.
İkiye katladım kocaman.
Böyle içecekler falan. Bu baklava da şey, böyle büyük bir şey baklava.
Şerbetli.
Kocaman. <laughs> Dilim. Ay.
Bir buçuk euro mu öyle bir şeydi galiba baklava.
Dedi. Çok ucuz. Bir kere fiyat performans olarak düşünecek olursam bütün bunların hepsi on iki euro. İçecekler dahil. Ben kötü bulmadım. Beğendim yani. Değil mi?
Hı.
Değişik. Böyle ekmek kadayıfıyla baklava arası bir şey.
Hı.
Ben de ilk yer yemez onu fark ettim. İçinde vanilya var. Oğuz da şimdi aynı şeyi söyledi. Yani vanilya olmasa daha iyi olurdu. Çünkü alışık değilim diyor. Yani damak zevkimize farklı. Baklava bizim için vanilyasız olarak kodlandığı için şu an böyle değişik bir şeye karşı error <laughs> veriyorsun yani.
Şimdi baklavanın üzerine Hindistan cevizi döksen yer misin?
Mesela.
Yemezsin. Çünkü ne için? Zaten baklava kendi halinde güzel. O vanilya orada olmasa daha büyük zevk değerli.
Bir de baklava olarak sat-, satıyorlar. O yüzden bu yorumu yapmamız haklı oluyor.
Şimdi olmuyor işte. Vanilya olmayacaktı içinde.
Vanilya. Bayağı da çok vanilya var.
Bayağı güzel aslında.
Evet. Avusturya'da havada nasıl diye merak ettim. Bir bakayım dedim. Ee, Salı ve çarşamba günü eksi iki, eksi üç dereceye düşüyor ve kar yağıyormuş.
Yani ne kadar sıcak falan falan derken dedim ki tamam mızmızlanmayalım bir bakalım bizim orada hava nasılmış, kar geliyor. Yani kar mı bu mu?
Çok kötü ya. Hala kar yağıyor.
Sence hangisi? Kar mı bu mu?
Bu tabii ki.
O zaman hiç mızmızlanmayalım, şükür edelim.
Doğru. Var. Yukarıdan gör-, görünen hali. Drone'la böyle görünüyor.
Evet.
Drone'la yukarıdan baktığın zaman böyle görünüyor. Burada sadece tek gördüğün şey yakından renkli renkli sanki gayrimuntazam yanan ışıklar gibi ama öyle değil işte.
Var yani resmen.
Hani neye yarıyor diyeceksin bu ışık? Sırf yerde solarlı bir ışık yapıyorsun. İnsanın içindeki çocuğu uyandırıyor ve yetişkin insanlar bile çocuklar gibi eğlenerek zevk alıyor.
Evet. Aynen. Gayet güzel. Bak gene geliyorlar. Biraz gaz verelim dur.
Evet, ne güzel.
Hala güzellik devam ediyor.
Çok olağanüstü. Zadar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani e, deniz orgu, deniz ve ışıklar. Onun dışında bir şey e, özel değil bence.
Yani yolunuz düştüyse görülmeye değer ama ekstra burası için gelir miyim bilmiyorum. Çok emin değilim.
Yok.
Bebeğim düğüncüler geliyor galiba. Oradan bir düğün sesi geliyor. Biz kaçalım mı?
Evet. Tıt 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 tıt.
Artık yeter. Üçüncü gün dayanamayacağım ben bu düğüne.
Yavaş yavaş geliyorlar. Ben de öyle.
Hadi topukla.
<laughs> Gidiyoruz biz.